Merhabalar arkadaşlar. Aydın Yayınları'nın TYT denemelerinden 8.siyle devam ediyoruz. Birinci soruda kükürt 32 16 eksi 2 yüklü, klor 37 17 vermiş yine eksi 1 yüklü, kalsiyum vermiş 40'a 20 yine artı 2 yüklü. Yukarıda verilen iyonlarla ilgili hangileri doğrudur diye soruyor. Şimdi demiş ki birinci şıkta 3 iyon da izoelektroniktir. Şimdi izoelektronik ne demekti? Hem elektron dağılımı aynı olacak hem de elektron sayısı aynı olacak. Bir kontrol edelim. Bu eksi 2 yüklü olduğuna göre şu an 18 tane elektron var. 2 tane de dışarıdan elektron almış anlamına geliyordu eksi. 37, 17 eksi 1 yüklü. O zaman şu an bunun da 18 elektronu var. Bunun da artı 2 yüklü şu an özür dilerim 18 elektronu var. Dolayısıyla hepsinin elektron sayıları aynı. Katman dağılımlarını yaptığımız zaman da 20'nin üstündekileri nötr halde yapıp sonra elektron verdirmenizi tavsiye ederim. Ama bunların hepsi 18'de olduğu için sıkıntı olmayacaktır. Yani katman dağılımları hepsinin 2, 8, 8 şeklinde olacaktır. Bunun böyle. Aynı şekilde klorun da öyle. Bakın 17, 18, eksi 1. Yani 2, 8, 8 yine. Gene aynı şekilde kalsiyum artı 2, 20'ye 18. Bunun da 2, 8, 8 şeklinde olacaktır. Kalsiyumun şurada normalde 2 elektronu vardı. Bunu ne yapmış oldu? Vermiş oldu. Dolayısıyla üçü de izoelektroniktir. Doğru. İkinci de diyor ki ikinci iyonla üçüncü iyon izotondur. Şimdi izoton ne demekti? Şuradaki N harfinden size hatırlatsın. Nötron sayıları aynı demekti. Hemen bakalım ikinci ile üçüncüye. Bunun nötron sayısı 20. Bunun nötron sayısı da yine 20. Şu 37 eksi 17'den değil mi? 40 eksi 20 yine bu da 20. İkisi nötron sayıları aynı olduğu için bunlar izotondurlar. Üçüncüsü iyon çapları arasında 1, 2, 3, 1 büyüktür, 2 büyüktür, 3 ilişkisi vardır diyor. Şimdi burada arkadaşlar bakın şurada daha güzel gösterebiliriz. Şu çekirdekte bulunan protonlarının sayısı her üçü içinde. Şimdi çekirdekteki artı yük ne kadar azsa çapı o kadar büyük olacaktır. Çünkü çekmek zorunda oldukları eksi yük sayıları hepsinde aynı bakın. Yani hepsi eşit sayıda elektron çekmek zorunda ama bu 16 tane artı yükle bu kadar eksiği çekmek zorunda. Bu 17 tane artı yükle bu kadar eksiği çekmek zorunda. Bu ise 20 tane artı yükle. Yani bunun çekim gücü daha fazla. Çekim gücü daha fazla olduğu için atomu daha iyi çeker. Atom büzüşür, çapı küçülür. O yüzden büyükten küçüğe sıralayacak olursak en büyük olan kükürt olacaktır. Yani 1. Sonra klor olacaktır 2. Sonra kalsiyum olacaktır 3. Yani bu ifade de doğru. O zaman 3'ü de doğru oldu birinci soruda.
Evet, ikinci soruda şöyle bir soruyu okuyalım direkt. İyonik bileşiklerle ilgili yukarıdaki öğrencilerden hangisinin verdiği bilgi yanlıştır demiş. Birincisinde İzzet var. İzzet diyor ki iyonik katılar elektriği iletmezler. Bu doğru. İyonik katılar katı haldeyken elektriği iletmez. İkincisi Pınar, iyonik katılar dövülerek veya basınç uygulanarak tel ve levha haline getirilebilirler diyor. Şimdi iyonik katı deyince gözünüzün önüne arkadaşlar tuzu getirin. Bildiğiniz sofra tuzu. Soruları ona göre cevaplarsanız işiniz de daha kolay olur. Biz tuzu döverek şekil verebiliyor muyuz? Onu tel ve levha yapabiliyor muyuz? Hayır, yapamıyoruz değil mi? O yüzden bu ifade yanlış. İyonik katıların erime noktaları genellikle çok yüksektir. Doğru arkadaşlar. Mesela sofra tuzu 700 küsur derecede eriyor. İyonik katıların sulu çözeltisi iyon hareketiyle elektriği iletir. Yani o yüzden suya atıldığı zaman NaCl, Na artı ve Cl eksi iyonlarına ayrıştığı zaman şu şekilde ancak o zaman elektriği iletebiliyor. Bu ifade de doğru. Elektron alışverişiyle oluşurlar. Zaten iyonik bağın oluşma mantığı bu. Biri elektron verir, diğeri alır. Bu ifade de doğru. Ya hangisi yanlış oldu bu durumda? Pınar'ın söylediği yanlış oldu. Evet, başka bir sorumuz. Üçüncü soru. <coughs> Aşağıda bazı asit ve bazlarla ilgili verilen ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Mesela HF ve H2S zehirli asitlerdir demiş A şıkkında. Evet arkadaşlar, hidrojen florür zayıf asit olabilir ama zehirli bir asittir. Yine H2S de aynı şekilde kükürtten dolayı zararlıdır. Bunlar zararlı asitlerdir. Bir tamamen ezber sorusu aslında. Akü asidi olarak bilinen asit HCl'dir. HCl neydi? Bizim tuz ruhu diyebildiğimiz asitti değil mi? Akü asidi değil. Peki aküde kullanılan asit hangisi? Onu da söyleyeyim size. H2SO4 arkadaşlar. Bu sülfürik asit. Akülerde kullanılan asit. O yüzden bu ifade yanlış. NH3 azotlu gübrelerin yapımında kullanılır. Evet doğru. Şu yapısındaki azot zaten toprakta faydalı görev yapıyor. O yüzden NH3 azotlu gübrelerin yapımında kullanılıyor. Azot, bakın şu azot ve fosfor, bunlardan çok gübre yapılır. Aklınızda olsun. HF camı ve porseleni aşındırır. Bu da doğru. HF aslında zayıf bir asittir ama camda aşınma yapar. O yüzden cam kapta saklanamaz hatta. Bunu bilmeniz gerekiyor. Çok önemli. Camlara bu kristal camı yaparken de şekil verilirken HF asidi kullanılır. Dolayısıyla bu doğru. Potasyum hidroksit Arap sabunu yapımında kullanılır. Evet, yumuşak sabunlarda potasyum sabunlarıydı. Dolayısıyla bu ifade de doğru. Yanlış olan Bursa.
Evet, dördüncü soru. 100 gram çözeltide gram cinsinden çözünen madde miktarına kütlece yüzde derişim denir. Kütlece %40'lık 200 gram potasyum nitrat sulu çözeltisini kütlece %20'lik çözelti yapabilmek için yukarıdaki işlemlerden hangileri tek başına uygulanabilir diye soruyor. Tek tek hesaplayarak bakalım buna. Şimdi yukarıda ne demiş ilk önce? %40'lık 200 gram potasyum nitrat çözeltim varmış. Yani 200'ün %40'ı sadece tuzmuş. Böyle düşünün. %40 ile çarpıyorum. Demek ki içinde 80 gram ne var? KNO3 var. Tamam mı arkadaşlar? Yani şu anlama geliyor bu. 200 gramın çözeltinin 80 gramı KNO3, geriye kalan 120 gramı su. Yani bu bize verdiği çözeltiyi bu şekilde ayrıştırdık. Tamam. 120 gramı su, 80 gram potasyum nitrat. Şimdi bunu ne yapmak istiyormuşum ben? Bu şu an %40'lık bu çözelti. Ben bunu %20'lik yapmak istiyormuşum. Diyor ki çözeltideki su miktarı kadar su ekleme. O zaman çözeltimizde ne kadar su vardı? 120 değil mi? Ben buna birinci öncüle göre 120 daha su eklersem, zaten 120 suyum vardı, 120 daha var. Bir de 80 gram potasyum nitratım var. Çözeltinin toplamı ne oldu? 240, 80 daha ne yapar? 320 oldu değil mi? 320 gram çözelti olur böyle yaparsam. Şimdi bunun yüzde derişimini nasıl buluyorduk? Şuraya yüzde derişim formülünü de yazayım. Yüzde derişim M çözünen bölü M çözelti çarpı 100. Bu şekilde bulunur. Şimdi buradan bakın çözünenin kütlesi ne kadar oldu? Hala 80. Onda bir ilave yok. Değil mi? Sadece su eklediğimiz için birinci öncülde. Şimdi toplam çözeltimiz 320'ye yükseldi. Çarpı 100. Evet, buradan da arkadaşlar %25'lik çözelti çıkar. %25'lik çözelti ise demek ki %20 yapamıyoruz. Yani şu birinci öncüldeki şeyi yaptığımız zaman çözeltimiz %20'lik olmuyor. Şimdi ikinciye geldim. Diyor ki ikincide de kütlece %10'luk potasyum nitrat sulu çözeltisinden 400 gram ekleme diyor. Şimdi bunu yani hem eklediğimiz potasyum nitratın içindeki suyu ve tuzu ayrıştırmamız lazım. Hemen yapalım isterseniz hatta onu. 400 gram %10'luk çözeltinin içinde bunu %10'la çarparsam ne kadar vardır? 40 gram KNO3 vardır bunun içinde. 400'den 40'ı çıkartırsam da 360 gramda ne vardır arkadaşlar? Su vardır. Şimdi bunu eklediğim zaman şu benim 200 gramlık çözeltiye, benim 200 gramımın içinde de bu arada ne vardı? Onu da üzerine yazayım. 200'ün içinde 80 gram tuz vardı. Potasyum nitrat, geriye kalan 120 gramı da suydu. Şimdi bu ikisini karıştırdım. Karıştırdıktan sonra içerisinde toplam ne kadar madde oldu? 40 gram potasyum nitrat buradan, 80 gram da buradan. İkisinin toplamı ne yapıyor arkadaşlar? 120. 120 gram tuzum var. Toplam çözelti ne kadar oldu? Bakın zaten bundan 400 koydum. Diğerinden de 200 koydum. İkisinin toplamı kadar 600 çarpı 100. Yüzde derişim bulurken değil mi? Şimdi buradan şunlar gitti. Bunlar gidince 120 bölü 6'dan ne oldu arkadaşlar? 20 oldu. Demek ki %20'lik elde edebiliyorum bu işlemi yaptığım zaman. Son olarak da 200 gram potasyum nitrat katısı ekleyip çözmek demiş. Onu da hesaplayalım sizinle. Şimdi benim 200 gramımın bu arada 80 gramı tuz, 20 gramı suydu. Bu 80 gramın üzerine ben 200 gram daha potasyum nitrat ekledim. Şunu da ekledim yani. Toplam ne oldu? Yüzde derişim hesaplıyorum yine. M çözünenim 200 artı 80, 280 oldu. Toplam çözeltim 200, 200 daha ne yapar? 400 oldu. Toplam çözeltim arkadaşlar yüzde derişim bakımından çarpı 100 var tabi burada bir de. Ne oldu? Şunlar gitti. Şu kaldı tabi bu durumda. 280 bölü 4'ten 70 oldu. %70'lik çözelti. Yani bu ifade yanlış. Değil mi? Hangisi tek başına uygulanabilir diyor. O zaman yalnız 2, dördüncü sorumuz Bursa. Evet, başka bir soru. Şöyle sormuş. Sabit basınç altında ağzı açık bir kapta erimekte olan saf katı için grafiklerinden hangileri doğrudur diyor. Erimekte olan. Bakın burada püf noktası şu. Erimekte olan. Eriyen bir şeyin biliyorsunuz ısısı değişmez. Değil mi? Buna göre yorum yapacağız şimdi. Şimdi diyor ki birincisi kütle zaman grafiği. Ağzı açık bir kap var. Şöyle hayal edin. Şurada bir tane saf katı var. Bu eriyor. Erimeye başladı. Zamanla katı kütlesi diyor bu şekilde azalır. Sıvı kütlesi de bu şekilde artar. Tam başlangıçtaki kütle kadar sıvı olur ortamda. Katı kütlesi de tamamen biter. Evet, kütle korunur biliyorsunuz erime olayında. Zamanla bu tamamen sıvıya dönüşür ama kütlesi aynı kalır. Baştaki kütle kadar kalır. Bu ifade doğru. Birincisi doğru.
Sonra geliyorum ikincisine. İkincisinde diyor ki yoğunluk artar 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 bir vakit sonra, yani erime sırasında diyor yoğunluk artar, sonra diyor sabit kalır. Şimdi bu olay arkadaşlar su için geçerli. Çünkü su katıdan sıvıya geçerken hacmi azalır. Hacmi azaldığı için yoğunluğu artar. Ama bütün katılarda böyle olmaz. Diğer katılarda da tam tersi olur. O yüzden bu ifade yanlış. Üçüncüsü kinetik enerji zaman grafiği. Şimdi kinetik enerji sıcaklığa bağlı bir kavramdır arkadaşlar. Bu sıcaklıkla bağlantılı. Unutmayın. Bağlantılı diye de yazmış olalım. Yani sıcaklık arttıkça kinetik enerji artar. Sıcaklık azaldıkça da azalır. Bizim burada eriyor katımız hal değiştiriyor. Yani sıcaklığında bir değişme olmuyor ki kinetik enerjisi değişsin. O yüzden bu ifade de doğru, bu ifade değişmez. Kinetik enerji bu erime sırasında sabit kalır. Ama sonra sıcaklığı yükseltilirse o zaman kinetik enerjide de değişme olur. O zaman hangileri doğru oldu? 1 ve 3 doğru oldu. 5 Denizli. <clears throat> Hemen altında bir soru. Periyodik cetvelde A gruplarından alınan bir kesitte yerleri belirtilen elementlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır? Elementlerin yerini bilmiyoruz ama bu şekilde durduklarını biliyoruz sadece. Atom çapı en büyük olan T'dir. Atom çapı biliyorsunuz katman sayısıyla alakalı bir durum. Yukarıdan aşağıya ne olur arkadaşlar? Atom çapı artar. O yüzden atom çapı en büyük olan T'dir ifadesi doğru. Kesinlikle yanlış değil yani. Y'nin birinci iyonlaşma enerjisi Z'ninkinden büyüktür. Şimdi normalde genellikle iyonlaşma enerjisi şu tarafa doğru artar. Yani Z daha büyük olma ihtimali var Y'den. Fakat iki tane grup var ki orası çok önemli. 2A ile 3A'da 2A grubuysa burası da 3A grubuysa burada S2 ile biteceği için tam dolu küresel simetri özelliği gösterir. O zaman buranınki daha büyüktür 3A'dan. Bir yerde daha oluyordu bu. 5A ile 6A'da da aynı durum var. Bu iki grup arasında o genellikle yaptığımız tanımın dışında yorum yapıyoruz. Yani Y'nin birinci iyonlaşma enerjisi Z'den büyük olabilir gerçekten. 2A ya da 5A ise. Grup numarası en büyük olan Z'dir. Grup numarası en büyük olan biliyorsunuz şu tarafa doğru grup numarası büyüyor. O zaman Z'dir. Doğru. Bunda da problem yok. <coughs> X, Y ve T'den elektronegatifliği en az olan X'tir. Şimdi X, Y, T'nin özelliğini aynı grupta olmaları. Bundan elektronegatifliği, elektronegatiflik ne demekti? Elektron çekme kabiliyeti diyebiliriz aslında. Elektron çekme kabiliyeti en az olan X midir? Hayır, tam tersine en fazla olan X'tir. Çünkü elektronegatiflik yukarıya doğru artar arkadaşlar. Bu tarafa doğru artar.
Çünkü katman sayısı düşüyor. Yani çekirdek daha iyi çekiyor buraya elektron alacağında. Bunun katman sayısı daha fazla. O yüzden bu ifade yanlış. Atom numaraları arasındaki ilişki. Atom numaralarına bakalım. Şimdi katman sayısı en büyük olanın atom numarası en büyüktür zaten. T en büyük. Sonra şu ikisinden şu tarafta olanın daha büyüktür. Yani Z, sonra Y, sonra X. Bu ifade de yine doğru. Evet, son sorumuz. Yukarıda verilen ifadelerden hangisi ilaçların farklı formlarda alınmasının nedenlerinden değildir? 1. Doğru dozda yani yeterli miktarda almak. Şimdi bu farklı formlardan kasıt şu arkadaşlar. Mesela kapsül şeklinde satılan ilaçlar var. İşte şurup şeklinde olanlar, merhem şeklinde olanlar, değil mi? Hatta fitil şeklinde olanlar. Yani farklı farklı ilaçlar var. Bunun sebebi ne diyor? Neden bu şekilde bir pazarlama var? Doğru dozda yani yeterli miktarda alınmasını sağlamak. Evet, bu önemli bir etken. Kapsüllerde zaten miligramlar belirli değil mi? Biz doktor hangisini bizim için uygun gördüyse o şekilde alıyoruz. 2. Vücutta dağılımı ve emilimi kontrol etmek. Evet, bu da önemli arkadaşlar. Mesela fitiller daha kolay emilimi olduğu için bebeklere hemen verilir, çabuk ateşi düşsün falan diye, değil mi? Yahut da işte aynı şekilde bazıları mesela merhemle krem arasında da öyle emilim farkı var. Bazıları daha çabuk emilsin diye farklı şeyler yapılabiliyor. Formlarda verilebiliyor. Bu ifade doğru. Etken maddeleri dış etkilerden korumak. Zaten kapsül ya da işte diğer şeylerde şişeyi buna göre belirliyorlar, değil mi? Bazıları saydam, bazıları renkli, ışığa karşı duyarlı olanlar. O yüzden bu ifade de doğru. İdeal ilaç etkisi yapmak. Evet, mesela doğrudan akciğere gitmesi gereken işte şey ilaç, astım ilaçları var mesela. Onlarda idealliği yakalamak için özel hava pompaları falan var içinde, değil mi? Bu da doğru yani. İlacın tüm vücuda etkisini sağlamak. Şimdi bunun formla bir alakası yok. Yani tüm vücuda etkisini sağlamanın formla bir alakası yok. Ondan bağımsız bir şey bu. Bir de zaten aslında her ilacın bütün vücuda etkisini aynı anda istemeyebiliriz, değil mi? Yani ağrı yapan yer neredeyse sadece oraya etkilemesini isteyebiliriz. O yüzden bu ifade doğru değil. Burada nedenlerinden olmayan 5. yani. Tüm vücuda etkisini sağlamak. Evet arkadaşlar, başka denemelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin.